Yarım su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağından 2 parmak eksik şekeri koydum. Öyle kaynatmadım. Kaynamaya başlayınca hemen ocaktan aldım. İsterseniz bunun yerine hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Keki soğuttum artık. Dilimlere de ayırdım. Kaynardan biraz daha soğuk çikolata sosunu döküyorum. Böyle direkt kaynar kaynar sakın dökmeyin. Çünkü bu sefer kekiniz çok yumuşar. Böyle bol bol çikolata soslu olsun. Birazdan çekecek zaten. Kestiğim yerlerden hafif.